Fransa, otoyollardaki geleneksel gişe kapılarını kaldırarak modernize etmeye devam ediyor. Bu değişiklikle birlikte otoyol ücretleri artık çevrimiçi, otomatik makineler veya resmi satış noktalarından ödenebilecek. Akıllı kamera sistemleri, plakaları otomatik olarak kaydederek ödeme kontrolü yapacak. Daha önce A4 ve merkezdeki A79 otoyollarında gişe kapıları kaldırılmıştı. Bu hafta itibariyle de A14 otoyolundaki gişe kapıları devre dışı bırakılıyor. Yıl sonuna kadar Paris'i Normandiya'ya bağlayan A13 otoyolundaki gişelerin de kaldırılması planlanıyor. Yeni sistem ile sürücülerin hala otoyol ücreti ödemesi gerekiyor. Ödemeler çevrimiçi ortamda, otomatik makinelerde veya mağazalarda yapılabilecek. Ödeme yapmayanlar ise 375 euroya kadar ceza riskiyle karşı karşıya kalacak. Otoyol ücretleri çeşitli yöntemlerle ödenebilecek. Liberit elektronik gişe etiketi. Araçların ön camına yapıştırılan bu etiket, kamera tarafından okunarak abonelik üzerinden otomatik ödeme yapacak. Çevrimiçi ödeme. Sürücüler, yol yöneticisinin web sitesi üzerinden plaka girerek 72 saat içinde ödeme yapabilecekler. Otomatik ödeme için araç plakası ve banka kartı bilgileri kaydedilebilecek. Fiziksel ödeme, onaylanmış Nirio ağı üzerindeki ödeme noktalarında aracın plakasını kullanarak ödeme yapılabilecek. Otoyol rozeti. Sürücüler, tüm Fransız otoyollarında sorunsuz seyahat edebilmek için otoyol rozeti satın alabilecekler ve ödemeler otomatik olarak gerçekleştirilecek.